Elimizde ha böyle bir tane kamera var. Bu kameraya da ayak yapacağız. Daha önce buna yapmıştım. Bunun aynısını ha bunun içinde isteğiyle. Yine dört parçadan oluşan bir tane tasarım yaptık. Ha bu iki parçayı birbirine birleştiriyorsun. Ha buraya bir tane somon yerleştiriyorsun. Alttan da bunu bir güzel vidalıyorsun. İçine koymuş olduğumuz alyanla da güzel bir şekilde sıkıyorsun onu. Asıl mevzu bu parça. Bu parçayı da bu parçayı bu şekilde getiriyorsun. Aynı şekilde buraya somonu yerleştiriyorsun. Sonra üstten vidasını yerleştirip alyanla sıkıyorsun onu. Ortaya çıkıyorsa ha böyle bir şey, üç tane parça birbirine birleşiyor. Sonraki mevzuda da böyle farklı farklı kamera ayaklarının parçalarının tasarımını yapabilirsin. Ama bunların hepsi farklı. Burası aynı. Mesela diyelim ki adam X bir markanın kamera ayağını istedi. Bunu buna böyle götürüyorsun. Tak, buradan vidalıyorsun onu. Bunu gönderiyorsun ona. Ya da X istemedi de X X large istedi. Hemen tak bunu takıyorsun ha. Buradan vidalıyorsun. Bunu gönderiyorsun ha. Belki de benim gibi çok büyük bir X large modeli var. Ha onu taktın ha. Ha buraya da böyle vidasını yerleştiriyorsun. Bir güzel de sıktın mı tamamdı da. Sizce mantıklı olmuş mudur? Duruşu fena değil sanki. Aha kamerayı da taktık. İster sağa sola ister aşağı yukarı. Nereye oynatırsan oynat. Zaten bu da dönüyor. Daha ne diyeyim ki, biz parayı bulamadık, bari para bulsaydı bizi de.